Evet. Evet arkadaşlar, Battlefield ilk kez açılıyor. Sizlerle ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Heyecanlı mıyım? Evet, heyecanlıyım. Yıllardır bu Warzone illetiyle boğuşurken bir alternatif hiç de fena olmaz diye düşünüyorduk. Şimdi bakalım. Battlefield. Evet. Tabii ilk açtığımız için şu an bir takım onaylar var. Onları geçiyorum. Evet. Evet. Arayüzümüz bu. Güzel. Yukarıda gördüğünüz gibi play, loadout, silahlar, assault silahlar, M dört otuz üç, P on sekiz. Valla arayüz olarak Warzone'a benziyor. Battle Pass var aynı şekilde. Mücadeleler, Store tabi vazgeçilmez. Şirketlerin elbette satış politikaları olacaktır. Profilimiz burada. Buradan bandaja kadar ayarlıyoruz gördüğüm kadarıyla. Şu loadout'lara bir bakacağım. Ee, Visuals. Tank mı? Vallahi bizi çok şey bekliyor gibi. Şöyle hızlıca bir şey başlatacağım. Ne başlatacağımı da bilmiyorum tam olarak. Ee, önce şu bir ee, training'e bir girelim bakalım nasıl sıkıyor, ne yapıyor. Evet, şöyle bir baktığımda biraz yavaş koşuyor gibi. Tabi Warzone'dan sonra da bize yavaş koşuyor geliyor olabilir. Şöyle hissiyatına bakacağım. Vallahi bu oyun akar baba. Bu oyun akar. Bu oyun akar arkadaşlar. Yani ilk izlenimim gayet güzel. Şöyle hızlıca bir hemen oyun başlatmak istiyorum. Hızlıca bir oyun başlatmak istiyorum sizlere. Play diyelim. Ee, neymiş bunlar? Vallahi bunların hepsi bir bölüm mü acaba? Neyse. Ee, böyle duo muyo bir şeyler var mı bunlar acaba? Battle Royale Duo. Vay, Quad çok iyi. Şöyle bir quad saçalım hızlıca. Direkt başlatıyorum. Direkt. Hadi bakalım. Aha. Allah. Dur bakalım.
Şimdi tabii hiç ayar yapmadık. E, tuşları ayarlamadık. E, ama tabii onları zamanla yaparız. Ben şimdi size bir grafikleri, oyunu bir göstermek istiyorum. Of, oyunun doluşu bile Warzone'a çok benziyor. Bu beni e, sevindiriyor. Hem bir yandan Warzone'un e, tutkusunu kaybetmemiş, bir yandan da güzel bir alternatife geçmiş olur. Çünkü Warzone bazı açılardan gerçekten bizi bıktırmıştı. Özellikle hile ve benzeri durumlardan ötürü. Ekibimiz sağlam. Doktor Mem var, Orhan abi. Hasan bir süredir yok ama gelir. E, Deniz malum. Ali abi de bir şekilde girmenin yolunu bulacaktır. Artık cihaz mı yeniler bilmiyorum. Muhammed gelir İstanbul'dan. Artık bir hal çaresine bakılır ya. Oynarız, bu oyun akar bence. Oyun dolarken de buradan bir şeyler yapabiliyormuşuz ama tabii ben çok şey yapamadım. Hmm, silahlara customization falan yapılabiliyor. Güzel güzel. Çok hoş. Evet. Bakalım. Şu an beni duyan var mı bilmiyorum ama ekip arkadaşlarım bunlar. Evet, analogun e, titreşimini kapatmamışım.
Closing in on the drop zone.
Şu anda deli gibi titriyor.
You're cleared hot.
Where we heading?
Hi, hello. Anybody hear me?
Yep, where are we going?
<laughs> I don't know, I don't know. I'm first now. This is my first. Uh, I'm keep on with you. Evet arkadaşlara sizle takılacağım dedim, yeniyim dedim falan ama bilmiyorum daha işareti. Aa, L bir pinkmiş. Okey. Atladık. Hadi bismillah. İlk atlayışımızı yaptık. Abi düşmüyoruz ya. Biraz yavaş gibi ama. Allah açılmıyor. Açıldı. Okey. Zıplıyoruz. Hızlı koşma hangisi acaba? Abi oyun çok yavaş gidiyor ya. Aha. İlk kill'imi aldım mı? Bir daha var. Abi vurun şunu. Ping hangisi? Hah, vurdu benim arkadaş.
Look at me. You stay with me.
Kaldırıyor beni. Harika. Thank you. Thank you brother.
Behind you, behind you, behind you.
Okay.
Another one.
I got him.
Nice work, man.
Thank you. Uh, yep.
Şu an kaldırıyor muyum? Ha, kaldırıyorum, okey. Aa,
Ah, G G.
sorry about that, brother.
<laughs> No worries.
Ee,
Hey, look at me. You stay with me.
thank you very. Şuradan bir silah alsak ya. Ha?
Enemy landing near you. Make 'em pay.
Uh, there's an airstrike, Eagle watch.
Position.
Ee,
You can take it. The pink one, the pink one on the floor.
I can't see that for now. Ah, yep. Okay.
Heads up. Enemy dropping into your area.
How is the sprint, guys? How is the sprint?
There's someone landing on our roof.
Ya koşmayı bulamadım arkadaşlar.
Got him.
Nice.
Someone on your team located a hostile. Sending update.
Tamam.
All right. Missions just got posted. Have a look.
They're in the hall next to us.
Enemy landing near you. Make 'em pay.
That's fucking impressive.
Uh, which one button is sprint, guys?
What do you mean?
I I, I can't sprint. Uh, I wanna uh, fast. I wanna. I can't move so fast. Just like
Somebody's rising here.
Okay. Ya koşmayı soruyorum da sprinti ama bulamadım. Vallahi. Neyse şöyle biraz takılalım. Zaten icini cicini anlarız. Beyler, görüntü falan efsane.
Check your missions. Hostile dropping near your location.
Acaba aim assist açık mı burada?
I'm out. Watch my six.
Valla ben Warzone'u şey, silebilirim yani.
Mm. Airstrike on us.
Okay.
Hello, can you hear me?
Yeah, yeah, brother.
Oh, perfect, perfect. Sorry, my mic is, um, is turned off.
Okay. No problem.
I got enemy in sight.
Herkes yeni abi. Şu an silahımda mermi bile yok galiba. Aynen. Altı mermi kalmış. Hah, yatmayı da öğrendik. Çatışa geçtik baba.
We've got a new mission ready.
<laughs> Çünkü bilmiyorum, zıplıyorum.
Your target is a high-value laptop. Retrieve the intel and hostiles will know you are
Oh, go here, go here for the mission.
Oh, fuck.
there, so stay sharp.
I'm down.
Don't leave friendlies waiting.
Abi çok hızlı hızlı, hah, hızlı koşmayı çözdük baba.
Get them back in the fight.
Sol analoğa çöküyor musun? Bizimkiler. Haritaya bakalım. Hmm. Şöyle bir atlayalım bakalım. Hah, bıçağı da bulduk. Tamam. Öğreniyoruz.
Um, I'm on another, on another tower alone.
Abi biraz zıplamam lazım.
I'm downloading.
Bu neymiş?
Redeploy point sighted.
O. Aha, vurdular beni. Kim vurduğunu anlayamadım.
Bring that data drive to the exfil point.
Ama arkadan da herhalde.
Drone inbound.
Oh, I'm hit! I'm hit!
Ha, burada.
That zone's heating up fast. You won't be safe there for long.
Öldük. Bakalım ölünce nasıl oluyormuş.
Here, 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 here.
Hmm, Prima donna. Tamam, güzel.
Cock and lock. You're heading back in.
Resurgence gibi redeploy var. Bu güzel.
Here the, um, the, the data.
İyi, mermim var. Silah da atıyorum.
Thank you, buddy. Thank you, buddy.
Be ready. A teammate is redeploying and might need you to secure the area. Weapon drop coming in now.
Şöyle biraz.
Do what you can with it.
Custom weapon crate sighted.
Biri denedi ama göremedim.
Get over to the waypoint. Contact enemy vehicle. Smoke it.
Şuradan bir yerden aynen.
Pushing us, pushing us.
Asset is secured.
Oha.
Keep it up.
Tamam. İyi. Allah.
New mission available.
Bizim eleman aldı onu galiba. Güzel. Güzel. Armor basmayı da öğrendim. Kanlı armor.
Go on uh, the zone.
Okay. Adam bir yere gidelim dedi ama. Ha, zone alana gidelim dedi adam. Bıçağı alalım.
Upside, on, on side. Inside, inside.
Inside, okay. Biri daha mı var?
I just got one.
Hop. What? Allah kahretsin, mermi bitti.
Oh, G G
G G's, man.
Oh, sorry for about that, man.
guys.
This is my first game.
Oh, don't worry, don't worry, G G. It's, it's my first game.
Thank you. Thank you, thank you. Bye bye.